Neyse arkadaşlar, burada konuşayım bari. Ne bileyim yani bir videonun yarısı sessiz durmak istedim. Şuna bakar mısınız ya? İnanılmaz bir şeydir pek var ya bu. Çok fena grafikler yok mu ya? Şuna bakın. Çok güzel ya. Bir de kar köyü olmuş burada. Baksana şuraya. Çok güzel şeyler, grafikler var burada. Burada bir golem var. Nasıl yürüyor kardeşim sallana sallana. Bir dakika. Bu golemi keseceğim ben. Bu el, üstelik elimdeki bu tahta kazmayla. Hemen şöyle önüne geçeyim golemin. Ya kardeşim bir durur musun? Frenle. Frenle baksana ne yapacağım. Ama envanteri koruyu açalım bir. Çünkü <laughs> ölebiliriz de. Hatta ben burada bir sabah yapayım. Sabah yapmayayım da. Bir yatak bulurum ben burada. Bakayım. Evet, burada bir yatak var. Uyuyalım hemen. Bu arada arkadaşlar bu gerçek herkes modu da çok süper değil mi ya? Bakın. Bir de bazen böyle ara sıra kafayı sallıyor. <gasps> Ben bunun böyle bir özelliği olduğunu bilmiyordum. Oha! Çüş. Böyle bir özellik olduğunu bilmiyordum bunun. Şimdi o teneke kafayı bir bulalım. Al. Peh. Vuramadım ya. Önüne geç. Önüne geç. Geç. Yürü git lan. Baksana da vuramıyor. Atlasam bu benim var ya canımı okur canımı. Kırıldı lan kazma. Yeni yaptım kazmayı kırdım lan. Yumruk çekti beni sonunda da. Üç tane çıktı demir çıktı. <laughs> Ne yapıyorum lan? Yukarıya bakar mısınız abi? Bak. <laughs> Tipe bak ya. Bir de altımızda pantolon var.
Baksana şuna, sallanıyor. Oo, burada da bir şeyler var. Ha, burada demirci var. Tamam, burada demir vardır. Alalım. Bir tane demir çıktı. Neden bir tane demir koydum? Şimdi sizi burada sopalıya sopalıya öldüreceğim. Lan! Hayır, hayır. Nereye gittin? Hayır, gel buraya. Bakın abi, sopayı tutuşuma bakın. Baksana siz şuna. <laughs> Baldi gibi duruyor. Al sana. Al. Ben korkunç öğretmen Baldi. Neden ödevine çalışmıyorsun he? Gel lan buraya. iki artı ikinin cevabını bile bilmiyorsun. Dur sana. Döveceğim lan seni. Gel lan. Lan gel gel. Senin ben şimdi işini bitireceğim. Al. Gel lan buraya. Hop. Al bakalım. Kimse görmedi. Arkadaşlar ben birazcık şöyle hemen bir ta tahta kazma yapacağım. Hmm. Bir demir kazma. Tamam, güzel. Demir kazma yaptım. Hmm. Bir de tahta kazma yapmam lazım. Ay dur. Tahta kazma yapmam ne gerek var ki benim? Zaten demir kazmam var. Neden kazma yaptın derseniz, çünkü benim Minecraft'ta genelde en çok ihtiyacım olan şey kazma oldu. Şimdi <clears throat> kestik. Kesmedik aslında, kazmaladık. Arkadaşlar ben birazcık taş toplayıp geleyim. Arkadaşlar iki saattir arıyorum. Nerede bu taş? Nerede bu taş? Şu koyunu da keseyim. Bayağı bir acıktım. Sen neden dersine çalışmadın ha? Dersine çalışmayanlar evde saklanır. Lan buraya da koyun resmi koymuşlar. Çıkar lan. Senin olduğunu biliyordum.
Orada. Oo, sen dersini çalışmamışsın. Gel lan buraya. Ne bu, kar mı? Aa bak tembel ya. Aa, gitti lan. Orada arkadaşlar şimdi okullar ne, okul kutlu mu? Neydi lan? Ne söyleniyordu okullar açılınca? Okulumuz kutlu olsun muydu? Yok o değil, öyle değildi ya, değil mi? Neyse işte okullar bir Mart'ta açılacakmış. Yani bir Mart'ta açılacak kesinlik, kesinleşti. Hatta üç gün sonra, daha doğrusu iki gün. Lan. Gelin lan buraya. Hepiniz canını okuyacağım. Ya gel buraya, bir şey yapmayacağım. Gitti lan. Tavşan eti yemeyi çok istiyordum ya. Şuna bak. Dın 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 dın. Bu şeyler pek güzel olmuş. Şu güneşe bakar mısınız ya? Küçük ayrıntılar bile atlamamışlar. İşte ben de böyle bir şey istiyorum. Köyü araştırıyorum ama hiçbir şey yok ya. Taş arıyorum. Taş yok. Şuna bak ya. Dalga geçiyor. Ah. Böyle dalga geçmenin sonu bu. Ya, koşmam kesildi. Şundan yiyeyim. Tamam. Şimdi o eşeği avlayacağım. Eşeği avlamamın sebebi Keloğlan'ı üzmek. Bu nasıl bir cevap? At var burada. Şöyle derileri alıyorum. Nedenini de biliyorsunuzdur. Zırh. Senden de deri çıksın lütfen. Ah be. Çıkmadı. Şurada domuz var, keselim onu da. Çat çat. Aa, on beş dakika olmuş.